İnananlar, Tanrı'nın istediği şekilde gerçekten ibadet edip etmediklerini ve gerçek birer imanlı olarak yaşayıp yaşamadıklarını görmek için kendilerini sınamalıdır. Ancak, birçok pastör vurgulanması gereken noktaları vurgulamaz. Sonuç olarak, birçok imanlı kolayca kötü ruhların kontrolü altına girer. Birçok imanlı bu gerçeğin farkında değildir. Örneğin, bir süre önce, kilisemize yeni gelen bir üyemiz vardı. Sabah ibadetinden sonra, birçok imanlı öğle yemeğinden önce ilahiler söylerdi. Diğer üyeler gitar çalıp ilahi söylerken bu üye, ilahi seslerini duyduğu için rahatsız ve huzursuz hissediyordu. Kulaklarını kapatıp rahatsızlıkla yüzünü buruşturuyordu, çünkü ruhsal olarak baskı altındaydı. Bu, onun ciddi şekilde baskı altında olduğunu ve Tanrı'nın isteğine göre yürümediğini, dolayısıyla kötü ruhların etkisi altında bir hayat sürdüğünü gösterir. İçindeki kötü ruhlar, ilahi sesleriyle mücadele ediyor ve bu, kişinin tepkileriyle ortaya çıkıyordu. Sadece bizim kilisemizin kutsal ruh ile dolu olduğunu söylemiyorum. Bugün vurgulamak istediğim nokta, bu imanlının yalnızca ilahiler sırasında değil, aynı zamanda vaazlar sırasında da rahatsız olup mücadele ettiğidir. Ancak bu imanlı artık ilahiler ya da vaazlar sırasında eskisi gibi baskı altında değil. Önemli ölçüde iyileşti ve artık bu yüklerden kurtuldu. Diğer yandan, ey pastör, benzer ruhsal sorunlarım olup olmadığını nasıl kontrol edebilirim, diye sorabilirsiniz. Efesliler beş on sekizi uygulamanızı öneririm. Eğer kötü ruhlar bedeninizi kontrol ediyorsa, bu ayeti Tanrı'ya dua etmek, kötü ruhları açığa çıkarmak ve kendinizi ruhsal olarak incelemek için kullanabilirsiniz. beşinci bölüm, on sekizinci ayette belirtildiği gibi, kutsal ruhun doluluğunu aradığımızda, kutsal ruh ruhlarımızı güçlendirir ve bu da kötü ruhları açığa çıkarabilir. Kötü ruhların tezahürleri arasında dudakların ya da gözlerin titremesi, ani öfke, bedenin titremesi, küfür etmek, yoğun öfke, imanlılardan uzaklaşma isteği ya da aile üyeleriyle sık sık çatışma yaşamak bulunur. Bu nedenle, Efesliler beş on sekize odaklanmak, gerçekten uyanmış bir imanlı olup olmadığınızı belirlemeye yardımcı olur. Efesliler beş on sekiz der ki, şarapla sarhoş olmayın, bu sefahate yol açar. Bunun yerine ruhla dolun. Sarhoşluk, dünyevi zevklere düşkünlüğü simgeler. Bu, yalnızca alkolle değil, dünyayla da sarhoş olmamak gerektiği anlamına gelir.
Eğer kalbinizde bir saflık eksikliği varsa veya kötü ruhlar içinizde yaşıyorsa, kutsal ruhun doluluğunu aramak, daha önce bahsettiğim bu sorunları açığa çıkarabilir. Bu ayet, sefahate yol açtığı için sarhoşluktan kaçınmamızı ve bunun yerine kutsal ruhla dolmamızı emreder. Kutsal ruhla dolmak, dünyevi şeylerle büyülenmememiz gerektiği anlamına gelir. Eğer birinin kalbinde saflık yoksa ya da kötü bir ruh bedenine girmişse, kutsal ruhun doluluğunu aramak, daha önce bahsedilen tezahürleri ortaya çıkarabilir. Bu tezahürler, kötü bir ruhun üzerinizde etkisi olabileceğini gösterir. Bu nedenle, bu ayet yalnızca kötü ruhların sizi ne kadar etkilediğini anlamak için bir araç değil, aynı zamanda düzenli olarak kutsal ruhun doluluğunu aramamız gerektiğini hatırlatan bir mesajdır. Çünkü kutsal ruhla dolu olmak, efendi olarak kendi pozisyonumdan vazgeçmek ve kutsal ruhun içimde yerini alarak hayatımın Rabbi olması anlamına gelir. Bu nedenle, kutsal ruhun doluluğunu aramak, kalplerimizi arındırır ve vicdanımızı canlandırır, bizi tamamen Tanrı'ya yöneltir ve içimizde gizlenen kötü ruhları açığa çıkarır. Başka bir deyişle, bu, imanlıların kötü ruhların etkisinden uzak bir hayat sürmesini sağlar. Günlük hayatınızda kutsal ruhun doluluğu için dua etmek, başlı başına güçlü bir şeydir. Hepinizin kutsal ruhla dolu, güçlü Hristiyanlar olmanızı ve Tanrı'nın kutsal halkı olarak sonuna kadar dayanmanızı dilerim.